Çevre temizliği. Abi de, Sarbaş Okulu buraya geliyor. Evet, bunun temizliğini yapıyoruz şu an. Sakarya Kocaeli beş evlerdeyiz. Bunun pisliğini toparlayıp atacağım. Ramazan Başımoglu her yerde. Buradan çıkacağım. İşte görüyorsunuz. Arabayla ineceğim. Anlatmaya gerek yok. Ramazan Başımoglu çalışarak gelen para kız. Görüyorsunuz buradan, şu an buradan da karşıya götüreceğim. Arabamız burada. Kovamız burada. Kovayla buraya dökeceğiz. Evet. Ramazan Başımoglu her yerde. Bakın buradan iniyoruz. Açtık kapıyı. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şeytan yeri. Allah'a çok şükür. Evet, şimdi bunu çöpe atacağız. Ee, burada asansör yok efendim. Ee, elle kürekle kürek alacağım.